Teleferikler, zor ulaşılan dağlık bölgelere erişim sağlamak için 10 yıllardır kullanılıyor, ancak ince bir tel ile havada asılı kalmaları dünya genelindeki turistleri korkutmaya ve heyecanlandırmaya devam ediyor. Aklımızda güvenli bir seyahat şekli olduğunu bilsek de, bu kadar yükseklerde olmak en dayanıklı insanları bile korkutabilir. Şüphesiz ki, dünyanın en korkutucu ve etkileyici teleferik deneyimi Çin'deki Tianmen Dağı'ndadır. Yolcuları, Zhangjiajie, şehir merkezinden 4980 fit yükseklikteki hava bahçesine taşır. 4,5 mil uzunluğundaki bu teleferik, dünyanın en uzun teleferiğidir ve yolculuk 28 dakika sürer. En dik teleferik eğimlerinden birine sahiptir ve bazı yerlerde 30 dereceyi aşar. Dünyanın en güzel dağ manzaralarından bazılarına ve çok az insan etkinliğine sahip bu teleferik, mekanizmanın bozulması durumunda ne olacağını düşündürmeden edemezsiniz. Tüm teleferikler gibi bu da güçlü rüzgarlar ve elverişsiz hava koşullarında kapalıdır. Eğer böyle bir durumda içerideyseniz, operasyonlar tekrar başlamadan önce uzun bir süre beklemek zorunda kalabilirsiniz. Kaykayın icadından bu yana insanlar hızlı hareket etmek ve numaralar yapmak için tahtayı kullanmanın başka yollarını aradılar. Wakeboarding ve snowboard'u duymuş olabilirsiniz, ancak volkan sörfü hakkında hiç duydunuz mu? Kökleri 1970'ler ve 80'lerde popüler olan kum sörfüne dayanan bu spor, dik yamaçlar ve volkanik çevrelerin eklenmesiyle tehlikeyi ve heyecanı yeni bir seviyeye taşır. Belirli koşullar gerektirdiği için dünya üzerinde sadece birkaç yerde volkan sörfü yapılabilir ve en popüler olanı Nikaragua'daki Cerro Negro'nun yamaçlarındadır. Sörfçüler tahtalarını yanlarında taşıyarak dik yamaçlara tırmanır ve ardından pürüzsüz volkanik kum boyunca aşağı kayarlar. Aktif bir volkan olduğu için aşırı dikkat gerektirir ve sürücülerin yaralanmaları önlemek için güvenlik ekipmanı giymeleri zorunludur. Uçuşan lav parçalarına maruz kalma riski vardır ve bölgedeki toz parçacıkları ve gazları solumanın ciğerlerinize ciddi zarar verebileceği endişesi vardır. Yine de bu kadar ekstrem bir spor, yapılabileceği daha fazla volkan olsaydı kesinlikle daha popüler olurdu.
Roller coasterlar, dünyanın her yerindeki eğlence parklarının en yoğun ilgi gören atraksiyonlarıdır ve tasarımcılar yolcuları güvende tutarken mümkün olanın sınırlarını zorlamaya devam ediyorlar. Mükemmel bir roller coaster hız, tehlike hissi ve çılgın dönüşler ile yolcuları titretir ve eğlendirir. Bunların en korkuncu Abu Dhabi'deki Ferrari World'deki Formula Rossa'dır. İlk olarak 2010'da açılmış olan bu hidrolik fırlatma coaster'ı dünyanın en yüksek hızına sahiptir. Sadece 5 saniyede 150 mile hızına çıkar ve yol boyunca yolcular 4.8 G kuvvetine maruz kalır. 1,5 mil uzunluğundaki bu coaster aynı zamanda dünyanın en uzun 6. çelik roller coaster'ıdır. Ancak bu hızda ilerlediği için yolculuk sadece 1 dakika 32 saniye sürer. Formula 1 arabası sürmenin hissini taklit etmeyi amaçlar ve kesinlikle bunu başarır. Bu hızda yolculuk yapmak risk taşımaz mı? Bu nedenle herkesin gözlerini hava basıncından korumak için güvenlik gözlükleri takması gerekmektedir ve hava şartları açık olduğunda çalışabilir, çünkü herhangi bir yağmur veya toz parçası bu hızlarda ağır kayalar gibi hissettirebilir. Dünyanın çeşitli yerlerindeki topluluklar yüzyıllardır bungee jumping'e benzer yöntemler kullanmış olsalar da, modern tarihte ilk olarak 1970'lerin sonlarında Oxford Üniversitesi'nden bir grup ekstrem spor meraklısı tarafından gerçekleştirilmiştir. 1986'da ise dünyanın ilk ticari bungee jump operatörü faaliyete başlamıştır. O zamandan beri insanlar neredeyse her şeye bungee kablolarını bağlamışlardır. Ancak sıradan insanlar için atlayabilecekleri yerler çok daha az tehlikelidir. Bu, atlayışın heyecanını azaltmaz ve şu anda dünyadaki en yüksek ticari bungee jump, Güney Afrika'daki Bloukrans Köprüsü'ndedir. İlk olarak 1990'da köprüden atlayışlar başlamış ve 97'den beri mevcut formunda faaliyet göstermektedir. Bloukrans Nehri'nin 709 fit yukarısında bulunan bu atlayış, yapabileceğiniz en çılgın ve korkutucu bungee jump'lerden biridir ve sadece en cesur insanların denemesi gereken bir atlayıştır.
Nehirlerde yapılan rafting, su sporları tutkunları için heyecan verici ve adrenalin dolu bir aktivitedir. Ancak bazı nehirler, doğaları gereği bu sporu çok daha tehlikeli hale getirir. Vahşi nehir rafting, özellikle yüksek debili ve hızlı akıntılara sahip nehirlerde yapılan bir tür raftingtir ve oldukça tehlikelidir. Bu tür nehirler, dalgaların yüksekliği, akıntının hızı ve nehir yatağındaki kayalar nedeniyle oldukça zorlu ve tehlikelidir. Rafting sırasında botun devrilmesi, ekipmanların kaybolması ve hatta yaralanmalar oldukça yaygındır. Ancak bu riskler birçok adrenalin tutkunu için bu sporu daha da çekici kılar. Vahşi nehir rafting, doğanın gücünü hissetmek ve sınırları zorlamak isteyenler için mükemmel bir macera sunar. Ancak bu aktiviteyi yapmadan önce doğru eğitim almak ve gerekli güvenlik önlemlerini almak çok önemlidir. Denizlerin derinlikleri, insanların keşfetmek için büyük bir merak duyduğu yerlerdir. Ancak bu yerler aynı zamanda oldukça tehlikeli ve bilinmeyenlerle doludur. Derin deniz dalışı, okyanusun derinliklerine yapılan bir dalış türüdür ve oldukça tehlikelidir. Derin denizlerde basınç artar, su sıcaklığı düşer ve görüş mesafesi azalır. Bu, dalgıçlar için ciddi riskler oluşturur. Ayrıca derin denizlerdeki yaratıklar ve doğal oluşumlar dalgıçlar için tehlike arz edebilir. Ancak bu risklere rağmen derin deniz dalışı, su altındaki eşsiz manzaraları ve bilinmeyenleri keşfetmek isteyen dalgıçlar için büyük bir çekicilik taşır. Bu nedenle derin deniz dalışı yapmadan önce doğru eğitim almak ve gerekli güvenlik önlemlerini almak çok önemlidir. Derin deniz dalışı, su altındaki dünyayı keşfetmek ve doğanın gizemlerini çözmek isteyenler için eşsiz bir deneyim sunar. Las Vegas, dünyanın en popüler turistik destinasyonlarından biridir ve sunduğu geniş yelpazede atraksiyonlar ve şovlarla insanları kendine çeker. Ancak kumarhanelerin heyecan ve korkusu size yetmiyorsa, şehrin kuzeyindeki Stratosphere Resort'a gitmelisiniz. Stratosphere, dünyanın en korkutucu sürüşlerinden bazılarına sahiptir. Kuzey Amerika'daki en yüksek ikinci gözlem kulesidir, ancak ziyaretçilere Sin City'nin panoramik manzaralarını sunmakla yetinmez. Kulede binanın kenarına kadar uzanan birkaç sürüş bulunur.
Bunların arasında en mide bulandırıcı olanı delilik olarak adlandırılmıştır ve bu dönme sürüşü yolcuları bir pençe benzeri kol üzerine oturtur ve binanın kenarının ötesine doğru döndürülür. Ardından döndürülerek artık dayanamayacakları noktaya kadar devam eder. 900 fit yükseklikte bu sürüş, vertigosu olanlar için kesinlikle uygun değildir ve 2005'te açıldığından bu yana birkaç mekanik arıza nedeniyle insanlar 90 dakikadan fazla süreyle sıkışıp kalmıştır. Aynı zamanda bir roller coaster ve dikey düşüş sürüşü de bulunur. Bu yüzden ekstrem sürüş meraklıları için popüler bir ekleme olmuştur ve dünyanın en korkutucu atraksiyonları arasında yer alır. Tanzanya'daki en yüksek dağ olan Kilimanjaro'nun adını taşıyan Kilimanjaro Su Kaydırağı, Brezilya'nın Rodovia kentindeki Águas Quentes Country Club'da bulunmaktadır ve şu anda dünyanın en yüksek su kaydırağıdır. Yaklaşık 164 fit yüksekliğinde olan bu kaydırak, her zaman bu değere sahip olmasa da güvenli bir tasarım olduğunu kanıtlamış ve 2002'de açıldığından beri faaliyet göstermeye devam etmiştir. Yapısı, su parkının geri kalanına tepeden bakar ve kilometrelerce öteden görülebilir. Bu bir vücut kaydırağıdır, yani yolcular üzerinde sal kullanmazlar. Bu da inişe başladığınızda çok daha korkutucu hale gelir çünkü 60 derecelik bir eğimle hızla 62 mil hıza ulaşabilirsiniz. En az 3 kişiden birinin tepeye ulaştığında ve neyin beklediğini gördüğünde geri döndüğü söylenir. Bu da merdivenleri tırmanmanın ne kadar uzun sürdüğünü düşününce kaydırağın ne kadar korkutucu olduğunu ve üzerine çıkmak için ne kadar cesaret gerektiğini gösterir. Daha yüksek kaydıraklar olmuş olsa da ekstra yükseklik, parkların henüz üstesinden gelemediği güvenlik sorunları getirdiğinden, Kilimanjaro'nun uzun yıllar boyunca en büyük su kaydırağı olarak kalması muhtemeldir. Yerden 356 metre yükseklikte yürürken terlemek ve patiklerinizin içinde titremek kulağa eğlenceli geliyorsa, Toronto'nun Tower Edge Walk'ını denemelisiniz. Dok, cazibe merkezi ilk olarak 2011 yılında açıldı ve bir bina üzerinde dıştan en yüksek yürüyüş dalında Guinness Dünya Rekorunu aldı. CN Kulesi'ndeki restoranın çatısı etrafında tam bir daire koşan katılımcılar, 150 metre uzunluğundaki çıkıntı boyunca eller serbest bir yürüyüş deneyimi yaşıyorlar.
Bolivya'daki Yungas Yolu, ölüm yolu olarak bilinir ve dünyanın en tehlikeli yollarından biridir. Bu dar ve virajlı yol, La Paz'dan Coroico'ya uzanır ve yaklaşık 43 mil uzunluğundadır. Yol, bir tarafta dik uçurumlar ve diğer tarafta dik kayalıklar ile çevrilidir. Bu yolun tehlikeleri arasında dar geçitler, keskin virajlar, sık sık meydana gelen toprak kaymaları ve yoğun sis bulunur. Yolun kenarındaki korumasız uçurumlar, bir hatanın ciddi sonuçlara yol açabileceği anlamına gelir. Ölüm yolu, her yıl birçok turist ve bisikletçi tarafından ziyaret edilir ve bu tehlikeli yolda yolculuk yapma cesaretine sahip olanlar için büyük bir meydan okuma sunar. Ancak bu yolun tehlikeleri göz önüne alındığında, yolculuk yapmadan önce doğru hazırlıklar ve güvenlik önlemleri almak çok önemlidir. Ölüm yolu, adrenalin tutkunları için unutulmaz bir deneyim sunar ve doğanın gücünü hissetmek isteyenler için mükemmel bir macera sunar. Mağaralar, tarih boyunca insanlar için merak konusu olmuştur. Bu yerlerin karanlık ve dar geçitleri, keşfedilmeyi bekleyen gizemlerle doludur. Ancak mağara keşfi tehlikeli bir aktivitedir. Bunun su altında gerçekleştiğini hayal edin. Mağara dalışı, mağaraların su altında keşfedilmesini içerir ve oldukça tehlikeli bir ekstrem spor olarak kabul edilir. Dalışın bu türü, doğru ekipman ve eğitim olmadan oldukça risklidir ve birçok dalgıç bu tehlikeli macera sırasında hayatını kaybetmiştir. Su altındaki dar geçitler ve sınırlı görüş alanı, bir dalgıcın yönünü kaybetmesine ve oksijenin tükenmesine yol açabilir. Ayrıca, su altındaki mağaraların ani su basmaları ve diğer doğal tehlikeleri, mağara dalışını oldukça tehlikeli hale getirir. Bu nedenle mağara dalışı yalnızca deneyimli dalgıçlar ve profesyonel rehberler eşliğinde yapılmalıdır. Ancak bu risklere rağmen mağara dalışı dalgıçlar için su altındaki eşsiz güzellikleri ve keşfedilmeyi bekleyen gizemleri sunan bir macera olarak çekiciliğini korumaktadır.